Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere Sunix'in on iki bin amperlik P B otuz dokuz isimli L E D göstergeli powerbank'ini tanıtacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, powerbank'in kutusundan bir tane Type A girişli, mikro çıkışlı şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Bir tane de ana ürün olan powerbank'imiz çıkıyor arkadaşlar. Powerbank'in kenarları, arkası ve ön yüzü hafif böyle güzel plastikten yapılmış arkadaşlar. Powerbank'in altında bir şey yok. on iki bin miliamperlik powerbank. Üst tarafı arkadaşlar cam görünümlü plastikten yapılmış. Sağ tarafta tuş var arkadaşlar. Bu tuşa bastığımızda L E D göstergesi yanıyor. Ve arkadaşlar powerbank'imizin şarjını gösteriyor. Turuncu renkte olan göstergede arkadaşlar powerbank'in şarja giriş işareti, yani şarjdan çıkışını, yani şarj yapabileceğini telefonu. Yeşil ışık ise arkadaşlar powerbank'i şarj yapabileceğimizi gösteriyor. Powerbank'imizin üst kısmında arkadaşlar iki tane, e, Type A çıkışı var. Bir tane de arkadaşlar Apple telefonlar için Lightning girişi ve mikro giriş var arkadaşlar powerbank'i şarj etmek için. Ben arkadaşlar telefonu şarj ettiğimde, yani normal şarjda şarj ediyor. Hızlı şarj özelliği kesinlikle yoktur powerbank'imizin. Harici kablo ile telefonu şarj edeceğim arkadaşlar. Biraz bir süre bekleyecek o şarj süresi. Telefonumun şarjı arkadaşlar yüzde yirmi altı. beş dakikadır. Şöyle bir beş dakikalık bir şarj olsun. Bir dakika arkadaşlar, kılıfı çıkarayım. Kılıf kalın olduğu için şarj edemiyor. yüzde yirmi altı olan şarjla arkadaşlar. Şu an şarj yirmi yedi. iki buçuk üç dakika bir şarj olsun. Ondan sonra arkadaşlar tekrar durum değerlendirmesini yapacağız.
Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak üç dakikadır şarj olan Powerbank'te şarja takmadan önce telefonumun şarjı yüzde yirmi altı idi. Şarja taktıktan sonra üç dakikanın sonunda yüzde iki şarj aldı, yani yüzde yirmi sekize çıktı. Telefonum A yetmiş bir, Samsung Galaxy A yetmiş bir, dört bin beş yüz miliamper bataryası var arkadaşlar. Powerbank'te yüzde yirmi dokuzdu, yüzde yirmi altıya düştü. üç dakikalık şarj diliminde yüzde üç olarak şarj yedi. Durum bu şekildeydi arkadaşlar. Hani bu şekilde ben bu powerbank'i öneriyor muyum? Hani üç dakikada yüzde üçlük bir şarj dilimi yedi arkadaşlar. Karar sizin, size kalmış bir şey. Ee, yorumlar kısmına iyi olup olmadığını durumuna göre değerlendirme yaparsınız arkadaşlar. Bu videoda anlatmak istediğim bu kadardı. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.